Kızınız mı?
İdi.
Üzmek istemezdim.
Dur bir dakika, sana soracaklarım var.
Ne diyelim onlara?
Mucize oldu deriz.
Karaca tozuyla alakalı.
Dilekleri yerine getirmek için dedim.
Bakın burada kim var?
Nine geri dönmüş.
Dedim kediyi şimdi alabilirsem bir saat sonra kızım geldiğinde mutlu olsun istedim.
Umarım Cihan gerçek bir çocuk olur.
Geri döndü.
Kaşıkla kızın gözlerini oydu.
Keti, kedinin ismi.
Kedinin ismi yok.
Ninenin ağzından kelebekler çıkıyordu.
Anne! Belki de bizim kadere müdahale etmememiz gerekiyor.
Yahya nerede diyorum kızım?
Yahya benimle değil ki.
İnanmazsa, ki inanmaz, senin delirdiğini düşünecekler.
Neye bakıyorsun?
Annen.
Ayten.
Her neysen ona dön. Her neysen ona dön.
Bir varmış, bir yok.